Neredeyiz çocuklar? Carmel, Indianapolis. Indianapolis, Polis. Hemen hemen bütün sabah yeni evlere baktık. Oradan da Carmel Art District'e geldik. Buraların hepsi yeni yapılan binalarla dolu. Downtown'ı yenilemişler. İnsanlar buraya eğlenmeye geliyorlar. Biralarımızı aldık. Şimdi de çiplerimizi bekliyoruz. Bugün için teşekkür ederiz.
Cheers, cheers everybody.
Epey işler başardık. Gittik, gezdik, gördük. Fikir aldık. Bizimki normal draft.
Çok. Ama ben bunu
Ama sen light istedin onun için.
O zaman şöyle
Hadi Koray, spontane ol. Hani bize diyordun ki şeyi, hareketi yakala, capture et. <laughs> Hedef kitleni iyi belirle, ona göre konuş.
şöyle yapacaksın bak.
<laughs>
Beni içerken bir an çekeceksin. İkinci an bu kap, kapta eller gidiyor.
Tak. Gitti.
Ötekisi yalanır.
Vedacığım, saçınla oyna lütfen.
Ondan sonra böyle hızlı kat yapıp sanki diyeceksin. Hızlı kat tak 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 tak.
Öyle çat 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 çat, ondan sonra fries'lar geçecek. We just had our beer. Now we're getting woohoo for being a, a star. Boys will be boys. They're just checking the Second World War machine.
Ben Türkiye'den gelirken istemiştim. Bayağı şey.
Tabii sen şapka takıyorsun. Hey, şapka düştü.
Gel göründü. Bak şu an. Öyle mi?
Neredeyse kırk yıl önce The Old Spaghetti Factory'ye San Diego'da gitmiştim. Amcam götürmüştü. O gün bugün benim favorimdir. Bu akşam da onu ziyarete geldik. Bakalım yemekleri hatırladığım kadar güzel mi? Koral da anneanne zamanından kalmış. Hello, how are you? There it is, this tramvay dekoru burada. Gel bir tanem, gel.
Tamam, boşluk bırakıyorum.
Randevu sistemini kullandık. En erken sekiz buçuğa vermişti değil mi?
Evet.
Ve buraya geldik, her taraf bomboş.
Ama bazen gerçekten.
Hadi Koralcığım, o
Öyle mi?
Bunların nedeni biraz önce içtiğimiz biralar olsa gerek.
Doğru.
<laughs> Downtown'a indik. Göl kıyısında güzel bir e, kokteyl içtik. Öğleden sonra hafif sıcaktı. Herkes geldi ve uykumuzu aldık, kestirdik, şekerlemelerimizi yaptık. Şimdi buranın en güzel Meksikan restoranına çıkıyoruz. Sonunda araba kullanmayı Can'a sattım. <laughs> Rahatım.
<laughs> Rahatım diyorsun değil mi?
Arkada Fethiye'mle el ele diz dize oturuyoruz. Ama yalnız değiliz. <laughs> Bak kızlar.
Önemli değil. Yalnız gibi hissedebilirsiniz diyor.
Say hello. Hi guys. Hey. <laughs> Hey, what, what a lively neighborhood, huh? <laughs> Ah.
Soldan canım.
Abi, diyecekler bu adamın kamera skill'leri müthiş. <laughs> Seni birazcık da buradan çekeyim.
Oo, çok güzelmiş.
Classic Mustang. Okay, the gang is on the way. Indo Mexico. Here we go. Mariachi bandosu bizi karşılayacak diye dedi Can.
Yes.
Ben de onun için epey bir heveslenmiştim ama daha sonraymış. Okay, this is a better table. I like it better. Hi. Masa değiştirdik değil mi Seçil?
Evet.
Ama çiplerimizi hiç bırakmayız.
Bırakmadık.
Sıcak sıcak hem de.
Şimdi
Ama bu arkandaki görüntü mükemmel.
Evet.
<laughs> Şey tam kubbeye denk geliyor başım.
Tahtadan.
Üst, üstünde haç.
Haçı var.
<laughs>
Şöyle
Değil mi?
Biz nereye bakıyoruz bilmiyorum.
Burada yok.
Koray buraya Meksika Santası olarak geliyormuş.
Evet.
Christmas'te. <laughs> Değil mi abisi?
Evet.
Şeyini giyiyorsun.
Okulda zaten çocuklar görünce diyor ki abi sen Santa Claus yaklaştın diyorum. Niye diyor? E benim ülkemde doğmuş diyorum. Neresi diyor? North Pole mu diyor. Hayır dedim. Türkiye Antalya deyince böyle şöyle aç dedim Wikipedia'yı.
Evet.
Yazıyor dedim. Nasıl şok oluyorlar ama.
Evet.
Değil mi? Demre'de mi doğmuş? Nerede doğmuştu? Bence
Galiba.
Galiba.
Demre'de, evet.
Evet. Meryem Ana'yı da çok şaşırıyorlar.
Onda çok evet.
Sen de Aziz Paul'ü söyleyince de.
Ben...
Değil mi? Evet.
Hey,
Thank you.
This is Dos Equis. Viva Mexico.
Yes. Oh, thank you.
Look at this.
beautiful. Look. Ah, the first sip. Cecil, what are you having?
I have fajita, mixed fajita.
Ne alıyorsun?
It has shrimp, beef, and chicken.
Enchiladas.
Enchilada. Madam? <laughs> Konuş.
Shrimp Yucatan, which is shrimp with like green peppers and all that stuff.
Salsa?
Yes, thank you.
Johnny, what are you having?
Burritos. Meow.
Doritos. Look at that fresh shrimp taco. Uh,
Sende refined değil var galiba.
Başka bir gün ve başka bir maceraya başlıyoruz. Bugünün macerası Seçil ve Koray'ın evinden, Indianapolis'ten kuzeye Elkhart'a, Grand Design fabrikasına giden bir e, süreç. yüz yetmiş mil ve e, biraz olsun e, düz bir yol. E, üç saat gibi bir zaman planlıyoruz. Fethiye'm, kontrol ettin mi?
Evet hayatım. Kontrol ettim. Yol her şey kilitledim.
Kilitli.
Her taraf kilitli. Yeni bir maceraya hazırız.
Awnings'ler kapalı, kapılar kapalı, kilitli.
En çok önem verdiğim şurası.
Evet.
Burası okey zaten.
Hitch yerimiz okey. Sway, sway barlar takılmış durumda, zincirler takılmış durumda, elektrik kablosu takılı. Biz bunu çocukken ailemizle yola çıkmadan önce yapardık. Allah bizi kazalardan, belalardan, kötü tesadüflerden, kötü insanlardan,
Kazalardan, belalardan, kötü tesadüflerden, insanlardan, kötü araba kullananlardan
kötü polislerden korusun derdik.
Amin.
<laughs> Amin.
<laughs> Can Verda, Seçil, Koray'la dört, çok güzel dört gün geçirdikten sonra şimdi tekrardan yollara çıktık. Ne diyorduk biz? On the road again, on the road again.
On the road again.
<laughs>